Evet, şu anda kuluçkadan çıkardığımız bıldırcın yavrularını görüyorsunuz. Bir kısmı on beş günlük, şu büyükler. Küçük olanlar da sekiz günlük. Şurada gördüğünüz küçükler sekiz günlük. Burada gördüğünüz büyükler de on beş günlük. Yaklaşık otuz beş gün sonra bunların dişilerinin yumurtlaması lazım. Şu ana kadar dört tane fire verdik. Çeşitli nedenlerle öldüler. Ee, geri kalanlar da bunlar. Sanıyorum bundan sonra da herhalde fire vermeyiz. Yedirdiğimiz yem, e, piyasada satılan civciv yemi bir buçuk liraya satılıyor. E, tüketim olarak da e, çok fazla değil. Büyüyene kadar böyle e, işte ne bileyim bir, e, bir fincanı iki günde falan yiyorlar. Evet, şu anda hepsi de canlı gözüküyor, neşeli gözüküyor. Akşamları artık e, içeri alıp lamba yakmıyoruz. Sadece kafesin etrafına bir bezle kapatıyoruz. E, ışık söndüğünde zaten hepsi birbirine giriyor bir kenarda. Birbirlerini ısıtıyorlar. Yani normalde ışığı, sıcağı seviyorlar ama e, artık bu işi yapmıyoruz biz. İlk doğduklarında bir dört beş gün devamlı ışık yaktık. Ama şu anda ihtiyaçları yok. Evet, şimdi bu görüntüleri YouTube'a atacağız.